Canovate'in en son bütün bu bahsettiğimiz konular, bütün ısı pompaları, soğutma sistemleri, free cooling chillerler, hepsi birer başarılı sistemler. Bunun yanı sıra en son geliştirdiğimiz broiler, yani kümes hayvancılığı için geliştirdiğimiz cihazlar var. Civcivlerin bilmiyorum nasıl büyüdüğünü biliyor musunuz? Onlar yedi haftada civciv olarak gelirler. yedi haftada bir yere hapsedersiniz onların. Onlar yedi haftada piliç olur ve kesime giderler. Bu dönemde e, iklimlendirme son derece önemlidir. Başlangıçta otuz beş derece bir sıcaklığa ihtiyaçları var. Bitime doğru yirmi derece bir sıcaklığa. Yani kümeslerin de ısıtılıp soğutulması lazım. E, şu anda yapılan ısıtma yöntemlerinde içerideki e, ısıtma yapılırken içerideki nemin, hayvan dışkısıyla ortaya çıkan atık gazların dışarı atılması lazım. Yoksa e, civcivler orada yaşaması mümkün olmaz. Atık gazların atılabilmesi için dışarıdan soğuk havayı fanlarla kümesin içine çekiyorsunuz. Kümesin içindeki sıcak havayı da dışarıya atıyorsunuz. Bunun iki tane zararı var. Birincisi, dünya kadar enerjiyi pencerelerden ısıtılmış havayı dışarıya atıyorsunuz. İkincisi, hayvan şok oluyor. Yani sıcaktan soğuğa geçip şok oluyor. Bir kısmı ölüyor. Ölmemeleri ve ölüm oranını azaltabilmek için de antibiyotik kullanıyorlar veya ilaç veriliyor. Çünkü siz hava değişimini yaratarak virüslere, bakterilere, mantarlara ortam yaratıyorsunuz. E bu ortamı yarattığınız zaman böyle virüs ve bakteri yetiştiğinde civcivler ölmeye başlıyor. Bunu önlemek için e, oranın iklimlendirilmesinin de çok akıllı yapılması lazım. Bizim kümes için geliştirdiğimiz kümes ısı pompası e, havanı hiç şoka uğratmadan gayet güzel, tatlı bir istenen sıcaklıkta oksijenli havayı veriyor. İçerideki kirli havayı da e, enerjisini aldıktan sonra dışarıya atıyor. Böylece bakteri ölüşüm, oluşumuna engel oluyor. Antibiyotik kullanmanın önüne geçmiş oluyoruz. İlaç kullanmanın önüne geçmiş oluyoruz. Bu böyle olduğu zaman biz de daha sağlıklı piliç yeme durumunda kalacağız. Bu da devrim niteliğinde bir cihaz.